Şöyle özgün bir şeyler yap. Kendi içinden gelen.
Bu tamamıyla Nazlı geçen gün sağan ben uyurken sanki ben bu kadar e, yavan çalamam demiştim İçimden yatarken, ama sesi duyuyorum. Tamamıyla özgündür bu. Şahsa ait.
Tamam.
<laughs>
Karlı kayın ormanı ve cigaram. Kalan son kaçak tütünümle izmaritlerimi harmanladırım. Yine kaçak cigara kağıtlarımın bitişinde, kitaplarımın sonundaki birkaç boş sayfasını parçalara bölüp de ovalayıp dolardım. Cigaramdan aldığım derin nefeslerimde Bir acılık yayılırdı dilime. Ama kitap kokardı, isyan kokardı, sevda kokardı, insanlık kokardı be. Ve etrafıma dönüp de bakardım. Söylendiği gibi karlı kayın ormanlarında değil, karlı kar dağlarının koynunda uyuduğumu görürdüm. Yollara düşerdim. Düşerdim yollara, yollara çıkardım. Ne asam ne de demir çarığım vardı. Üşürdüm. Gece kurşun, gece yalın kılıç kadar. Ayaklarımı hissetmezdim de yüreğim çok üşürdü. Uzun bir yolun yolcusuyum. Yolcuya ne yol, ne dağ, ne de cigara dayanır be kardeşim. Yola ve yolculuğa devam ederken maziye ve kendime yolculuğum dersinde öğrendim. Yolculuk güzel be kardeşim. Yolculuk güzel. Yolculuk güzel be kardeşim.